Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar bu videoları tanıtacağız arkadaşlar. Arabalarımız çok güzel. Bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi en başa dönelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yeni aracımız arkadaşlar. Arkasında egzozları var arkadaşlar. Bu arabayı daha yeni aldım. Haberiniz olsun. Ama arkadaşlar paramız çok az kaldı bu arabayı aldığım için. Bu arabayı iki buçuk milyon aldım. Burada Koenigsegg'imiz var arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar bu arabanın bu videoların tekrar gelmesini istiyorsanız bu videoya tam e, kırk görüntüleme gelmesini istiyorum arkadaşlar. Bugatti'mize geliyoruz arkadaşlar. Bugatti'mizde de arkadaşlar böyle arkasında pembe renkli, bu arabada bize iki buçuk milyona mal oldu. H P'sine bakalım arkadaşlar. bin yüz yetmiş beş H P arkadaşlar. Bu arabamızın H P'sine de bakalım. Arkadaşlar bu da yedi yüz altmış dört H P'ymiş bu aracımızda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada da bir tane Mercedes A M G'miz var arkadaşlar. Bu arabanın arkasında e, lastik koyma yeri yok. İki arabanın arasında fark var. E, bu araba coin'li arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim. E, bu arabayı almıyorlar. Ben iki milyona koyuyorum. Siz alabilirsiniz. Arkadaşlar bu araçta paralı kırmızı Mercedes arkadaşlar. E, bu elektrikli bu arada, bunu da söyleyeyim. Ama oyunda ses çıkıyor tabii. Önceden bende bu araba vardı arkadaşlar. Şimdi Rolls Royce'umuza gelelim. Kırmızı bir Rolls Royce arkadaşlar. İçinde neredeyse televizyonu bile var, görebilirsiniz zaten. Bu da benim adam. Sonra burada da bir tane daha Rolls Royce'umuz var. Bu da Jeep. Bir tek aralarında offroad e, olmalarının farkı var. Burada da Audi A sekiz karşılıyor arkadaşlar burada bize. Bu aracımız da çok güzel. Ayrıyeten söyleyeyim arkadaşlar. Bu araçlar e, genellikle hız için oluyor.
Burada da bana çok pahalıya mal olan Mercedes var. Arkadaşlar bu arabanın kaç T L'ye mal olduğunu yorumlara yazmanızı bekliyorum. Arkadaşlar B V M ve bu araç ger-, o oyundaki gerçek fiyatı otuz dört T L. Arkadaşlar burada da bir tane kır-, turuncu arabamız var. Bu da oyuna daha yeni geldi. Bu da bir buçuk milyon civarlarında. Burada da arkadaşlar, e, bu da kızdırma aracı diye geçiyor arkadaşlar. Yani, ım, Ford arkadaşlar. Arkaya araç bindiriliyor ve kaçırabiliyorsunuz yani araçları. Burada da arkadaşlar Mercedes var. Bunu da yeni aldım. Burada da plakamı görebilirsiniz zaten. Arkadaşlar bu araç da bir buçuk milyon T L. Burada da bir tane daha B V M aracımız var arkadaşlar. Bu B V M'de bir buçuk milyona mal oldu arkadaşlar. Hep bir buçuk milyon alıyorum zaten araçlarımızın çoğunu. Burada da Range Rover'ımız var arkadaşlar. Bu Range Rover'da bana beş yüz K'ya mal oldu. Arkadaşlar size başta söylediğim Mercedes'le aynı. Bir tek arkasında tekerlek koyma yeri yok. Bu araba bir buçuk milyon civarlarında. Bakın arkadaşlar. Bu Mercedes.
Çok daha istiyor. Peki öyle Bay Yengeç dinlememişse ona yeni bir ders verelim çocuklar.
Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu videoyu lütfen like atın. Çok uğraşıyorum. Bu arada Yes Kral'ın da car parking videosu atmasını istiyorsanız yapabilirsiniz. Onlara yorum yapın arkadaşlar. Burada da bir tane zırhlımız var arkadaşlar. Bu zırhlıda da kırmızı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizinle birlikte daha çok video çekmeyi isterim arkadaşlar. B V M'mizle videomuzu kapatıyor.